Arkadaşlar merhabalar. Ben dün 2025 eFootball'un güncellemesi geldi. O güncelleme yükleyemedim. Nedeni belki veri depolamalarında ya da ön belleğ depolamasında bir sıkıntı var idi. Ben ön belleği silecektim. Yanlışlıkla veriyi sildim. Sonradan hesabı geri yüklemeye çalıştım. Bir türlü beceremedim arkadaşlar. YouTube kanallarını aradım. Yani düzgün ve ilgili bir şey bulamadım. Kaç tane arkadaşa sordum. Onlar da geçmiş olsun dediler. İnternet sitelerini aradım arkadaşlar. Orada da aynı şekil yani bir sonuca varamadım. Eninde sonunda bayağı uğraştım. Bayağı sağa sola baktım arkadaşlar. Yani bir türlü geri hesabı yükleyemedim arkadaşlar. Sadece misafir hesabıyla giriş yapıyordum. Ve yeni bir hesap ekledim. O hesapla giriş yapabildim. Ama bu konuda içim hiç ısınmadı arkadaşlar. Yani geri hesabı yüklemek zorundaydım. Çünkü bayağı arkadaşımız var. Onları da kaybetmek istemedim. Ve o kadar da emeğimiz var idi eski hesapta. O yüzden geri hesabı kesinlikle geri getirmem gerekiyordu. Ve kaç saat denedikten sonra bu problemi çözdüm. Ve bu konuyu sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Umarım kimsenin başına gelmez. Gelirse bile sorun burada çözülüyor. Merak etmeyin. Şu anda anlatıyorum arkadaşlar size. Arkadaşlar uygulamayı açmadan önce aşağıdaki sağ tarafta 3 çizgi var. O çizgiye tıklıyorsunuz ve bunlar görüyorsunuz. Yasal ve gizlilik, çekilme hakkı diyor. Genel iletişim, veri aktarma, grafikler, ön belleği temizlemek, canlı güncelleme sil diyor. Arkadaşlar siz burada sadece veri aktarımı kullanacaksınız. Veri aktarımı seçtikten sonra Konami ID'niz varsa ya da Google Play hesabınız varsa buradan tıklayıp ve tekrardan hesabınıza giriş yapabilirsiniz. Evet, böylelikle arkadaşlar bu sorunu Allah'ın izniyle çözdük. Umarım bu anlattıklarım sizin işinize yarar ve bu konuda yardımcı olmuşumdur. Size iyi günler diliyorum. Başarılar arkadaşlar.